So when the great foe Morgoth.
Ungoliant, karanlık ve uğursuz bir varlıktır. Devasa bir örümcek formunda tasvir edilir. Kökeni tam olarak bilinmemekle birlikte muhtemelen Melkor'dan bile önce var olmuş, karanlığın özünden doğmuş ilkel bir ruhtur. Valinor'daki iki ağacı yok etmek için Melkor'la işbirliği yapmış ve ağacı zehriyle kurutarak ışığı yutmuştur. Işığı, hatta karanlığı bile yiyebilecek kadar açgözlüdür. Ungoliant'ın yardımını elde etmek için Melkor ona her şeyi yiyebileceği sözünü vermişti. Valinor'dan kaçtıktan sonra gerçekten de ona çok sayıda mücevher verdi. Bununla birlikte Silmarillere büyük örümceğin onları yutmasına izin vermeyecek kadar çok bağlanmıştı. Öfkeli Ungoliant Melkor'u ağlarına sardı ve onu ihaneti için cezalandırmak istedi. Ungoliant, iki ağacın ışığını emerek öncekinden çok daha büyük ve daha güçlü olmuştu ve Melkor da daha önceki çabalarından tükenmişti. Melkor'un çaresizlik içinde çığlığını duyarak gelen Balroglar olmasaydı Melkor'u öldürecekti. Nihayetinde kendi açlığıyla baş başa kalıp bilinmezliğe karışmıştır. Ungoliant, daha sonra Orta Dünya'da görülen dev örümceklerin, özellikle de tek yüzüğü yok etme macerasında Frodo Baggins ve Samwise Gamgee ile karşılaşmasından tanıdığımız Shelob'un atası olarak kabul edilir. Kendisi sonunda bir şekilde tarihten kayboldu ama son kaderi tam olarak bilinmemektedir.